Ben Hayat İncel. Buradaki canlarımıza da hayat veriyorum adım gibi. Bizim bir inşaat projemiz vardı. İnşaata gittiğimde köpeklerin aç olduğunu fark ettim. Oradaki iki köpeğin aç olduğunu fark ettim ve onlara kendi harçlığımla mamalar ve ekmek almaya başladım. Ondan sonra öbür gün geldiğimde ise köpeklerimizin sayısı çoğalmıştı. Bu sefer ailemle danışıp ailemden yardım alarak beslemeye başladım. Sonra ailem de bu sefer bir sonuca varamadık. Dedim ki bir dakika.
Okulda mı aldın?
Okuldan almaya başladım bu sefer. Okuldan artan yemekleri aldım. Şimdi ailemin katkısıyla da ilaç tedavisine başladık. Biraz daha büyütüyoruz. İnsanların da bu konu hakkında duyarlı olmasını istiyorum. En azından bir kap mama, bir kap su koymalarını istiyorum evlerinin önüne.
Ne kadar şu anda kaç tane köpeğe bakıyorsunuz?
100-150 tane.
Her gün mü yapıyorsunuz bunu?
Her gün yapıyoruz.
Tamam, buyurun.
Kızımın adı Hayat. Hayat dağdaki canlara duyarlı bir çocuk. Yani bu beni çok mutlu ediyor. Vicdan sahibi olması, bu canlar için çabalaması çok hoşuma gidiyor. Bizim bir bağ evimiz vardı. Yolda gidip gelirken dağda başıboş olan hayvanları fark etti. Önce iki köpeğe biz evdeki kalan yiyeceklerle, bayat ekmeklerle başladık. Daha sonra bu canlar bizim yolumuzu kesmeye başladı. Arabanın sesini duyup yollarımıza çıkmaya başladı. Derken bu rakam 5'ti, 5'ken 10, 10'ken 50 olmaya başladı. Şimdi 150 cana kadar yükseldik. Artık yetmemeye başladı belli bir şeyler. Çünkü fırınlardan bayat ekmekler, poğaçalar alıyoruz. Hayat bunu şey olarak düşündü. Hani bir görev olarak edindi kendine, bir yaşam tarzı olarak seçti. Okulla görüştü. Okulumuz bu konuda çok destek. Hayatın kalan yemekleri toplamasına müsaade etti. Arkadaşlarıyla beraber okul yönetimi de destek veriyor bu konuya. Yemekleri topluyoruz. Buradaki başıboş canlara getiriyoruz. Onların yemesi, onların doymasını sağlıyoruz. Yani yazın biraz daha işlerimiz rahat, besleme alanlarımız rahat, hayvanlarımız rahat. Yalnız kış şartları bizi çok zorluyor. Hani 50-60 santim karda biz buraya geldiğimizi biliyoruz. Ve hayvanlar çok aç oluyor. Çünkü kış şartlarında üşüdükleri için yağ tutmaları gerekiyor ve daha fazla beslenmeleri gerekiyor. Yavruların durumu çok zor oluyor, barınma ihtiyaçları oluyor. Biz elimizden geldiği kadar bazen poşetlerden, bazen tahtalardan onlara barınaklar yapmaya çalışıyoruz korunmaları için. Kuytu alanlara kalmaları için yerler ayarlamaya çalışıyoruz. Yeri geliyor sular buz tutuyor, sıcak su getiriyoruz, o buzları çözdürüyoruz su içmeleri için. Yiyecekleri daha fazla çoğaltmaya çalışıyoruz. Çünkü 12 saatte aç kaldıklarında donarak ölme ihtimalleri oluyor. Bu şekilde canlara destek olmaya çalışıyoruz. Bunu da herkes yapabilir. Çünkü şehirlerden toplanıp buralara atılıyor. Dağda bunlar ne bulabilir ki? Hani nasıl beslenebilir ki? Hiç düşünen yok.
Olabildiğimiz kadar destek olmanın derdindeyiz. Şu anda can sayımız 150. Kışa illaki artacak. Çünkü sayıları da artıyor. Destek noktasında herkesin duyarlı olmasını bekliyorum. Vicdanlı çocuklar yetiştirmesini bekliyorum. Bu konularda işte hani köpekmiş, kediymiş, işte yok korkulacak şekilde bir şeymiş gibi anlatılmasını istemiyorum. Ben burada başıboş kızımla beraber 1,5-2 saatimi geçirdiğim zamanlar oluyor. Daha hiçbir köpeğin de saldırdığına denk gelmedim. Çünkü onların derdi merhamet, sevgi ve yemek. Onun dışında hiçbir sorunları yok. Tamamıyla karşılıksız bir sevgi. Karşılıksız bir kucaklama. Yeri geliyor yemek istemiyorlar, sizden sevgi istiyorlar. Geliyorlar dizinize sürtünüyorlar. İşte elinizi uzattığınızda kafasını koyuyorlar. Yani en sakıncasız dünya üzerindeki tür diyebilirim belki de size. Ama niyeyse insanlarda, şehirlerde bir algı var köpeklere karşı. Bu algının da yıkılmasını istiyorum. Yani biz bunların yaşam alanlarına evler yapıyoruz. Yeri geliyor dağlara ev projeleri yapıyoruz. Orada besleme, burada besleme. Bunları nerede besleyeceğiz? O da var. Alıyorlar o dağın arkasına, alıyorlar diğer dağın arkasına. Hani onlar topladıkça biz daha hırslanıyoruz. Onlar çoğaldıkça biz beslenme noktasında daha da hırslanıyoruz. Ha, bu işin içini bırakmayacağız. Hani bırakmayı da düşünmüyorum. Zaten nesil de yetişiyor. 16 yaşında kızım. 4 yıldır inanılmaz derecede bir performans sağlıyor besleme noktasında. İnşallah nesiller bu şekilde çoğalmasını, farkındalıkların bu şekilde çoğalmasını istiyorum. Diyeceklerim bu kadar.
Açayım.
Demek istemedim.
Tamam böyle.
Uluslararası ilişkiler bitmiyor yani.
Bir bak.
Çok kısa.
Gidebilirsin abi.
Tutayım mı? Bekle acele.
Evet. Tamam dur hop.
Kendi birini
Hayır, boynunun altında yap.
Yani şey mi?
Buyurun.
Yaralı olduğunu mu bu şey yapıyorsunuz?
Yok, yarasına şey.
Onun yaranın kapanması, kurtlanmaması.
Ama şu an şey de yapabilir bir şeyde çocuğa zarar da verebilir.
Şimdi şöyle, ocağın kırığını aldık, spreyi sıktık.
Gel.
O gün için yandı, kaçtı.
Evet ama iyileşecek.
Ertesi gün kendi geldi, patisini uzattı. Ben de fotoğrafı bile var okulda hatta.
Hmm.
Çünkü rahatlıyorlar.
Hadi oğlum.
Oraya az bir şey dökelim gelir.
Anneciğim sen de istersen.
Ben döküvereyim de o şeysin ya da kendi döker gider.
Tamam.
Gel. O yerken sen tut onu.
Biraz daha yolun dışına, içine dökme.
Kenarına.
Gel.
Birinci siyasi sirkülasyonumuz altında böyle besleme yaptık.
Bunu da bir arkadaşım kendi sözcüğü duymuş. Demiş ki bana köpek lazım.
Gel.
Çok sorumluluk adı altında besleme yapacağız.
Ha. Aferin sana.
Bana köpek bulur musun? Demiş ki benim bir arkadaşım gönüllü besleme yapıyor.
Aferin sana.
O zaman ona demiş, onunla gidin. Adam da köpeğin köpek korktuğunu
Hayat bir daha oturur musun oraya abi?
Şuraya.
almış.
Otur.
Ya da buraya.
Adamı buraya getirdim mesela. Adam benimle önce. Onun da köpeğin çıkıp altında bir köpek.
Yüzünü görelim Hayat. Ama sen köpeklere bak.
Bana bir kedi getirdi. Böyle.
Bu kadar şey sevmiyorum ya.
Hayat bana bakar mısın?
Hadi Allah'ım kuşlar işte. O biriyle dalaşmış. Boğuşmuşlar. Evet. Boğuşmayı arasın. Boynunda deli var. Boynunda var.
Sev de hayat aynı zamanda.
Korkuyorlar. Gel. Hayır, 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 hayır.
<laughs> Hayır diyor. Al senin olsun.
Gel seveyim, gel bak bırak. Bıraktım, bıraktım, bıraktım.
Hayat kutuyu al. Önüne koy. Gel. Şöyle yap. Bekle gelsin o.
Gel. Gel.
Sevdiğim köpek. Bir tane de aşağıda var öyle. Şey herkes yiyor. O sadece kendini sevdirmenin derdinde. Hayat boyunca açtı şimdi evinde.
Hayat. Abi hiç fark etmez.
Tamam, dökmeden önce mi?
Hayat bunu da dök kızım şuraya.
Hayatımı da şu taraftan gel, şu taraftan gelen yok.
Al bak bu tarafta. Şu yanda şuraya dök.
Hayat önce çağır onları.
Baba tut.
Ses olsun, şey olsun, bir hareket.
Gel, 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 gel. Gel, gel.
Ama hayat bunları sana.
Biraz bekle hayat.
Acıkmış.
Karşısına bak.
Teşekkür ederim. Şey varmış.
Şimdi uyanıp da köftelerimi seç. Bunlar şimdi bak. Şimdi işte gördüğünüz gibi.
Mesela şu kenarda bekliyorum. Bu kenarda biraz çok ne döküyor diye bakıyorum. Beslemesi.
Hadi gel. Gel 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 gel. Gel sen de gel. Gel. Koş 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 koş. Gel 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 gel.
Sen korkma şurada.
Yok, benim zaten iki tane köpeğim var. <laughs> Korkuyor da arabanın bana diyor şu kadar köpek binler nasıl saat oldu.
Onu yukarı
Şey, yukarıda bizimkilerin var.
Boş ekmekleri.
Çuvalda ekmekler var.
Kavga etmeyin ama. Kavga etmeyin ama. Gel gel. Gel dur dur gel. Gel gel. Gel dön dön bana dön.
Bana mı?
Ay. Yumuşak mı? Yumuşak mı? Gel.
Bunlar da aç herhalde.
Gel.
Ondan sonra köpek var yani.
Gel sen de.
Bir saat gezmeye giderken onlara da bakarken şuralara koymuyor.
Hı. Gel bakalım sen de gel.
Şuradan köpeğini. Kim? Camdan aç. Elini
Değil mi?
camı açma. Kapıyı açma. Ondan sonra bir baktım bu da alıştı.
Aa.
Şimdi benden daha iyi mücadele ediyor.
Ha?
Çünkü bazen benim gözüm yetmiyor bakayım daha hayvanlar yardım ediyor.
İşte <clears throat> şey olayla alakası olmayıp ortama ayak uydurmaya çalışıyor.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ha? Gel. Gel gel.
Normalde köpek köpeğin leşini yer.
Ne?
Ana.
Şu en arkadaki gelemiyor bir türlü ya.
Hayat
Oluyor. O küpeler o kadar zararlı ki birbirleriyle oynarken bile
kulağı koparıyor.
Gel bakayım.
küpelerini taktırıyorlar birbirlerine. Genelde biz kulak yaralarıyla.
Tamam.
Beyazı bir yanına çağırma.
Gel, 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 gel,
Gel tamam gel hadi gidelim. Yürü hadi.
gel,
Hadi yürü tamam hadi. Hadi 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 gel.
gel.
Gel gel gel. Gel. Hadi gel. Gel oynayalım gel. Gel oynayalım gel. Gel oynayalım.
Şu da aç herhalde ya. Biz buraya böyle 100, 150, 200 ekmek getiriyoruz.
Tospik.
Kasalarda et getiriyoruz.
Tospik. Tospik. Tospik.
Yani bir bunlar şey olmuyor çünkü.
Tospik. Tospik.
Buraya geldim mi bunun bir 10 katı şey getirecek, yemek getirecek.
Seni tospik. Seni tospik. Seni tospik.
E tabii.
Seni tospik. Seni tospik.
Yukarıda da bundan herhalde 3-4 kat daha fazla köpek var.
Ve bu tek seferlik yani olacak bir şey değil. Bunun sürekliliği lazım tabii.
Değil.
Gel.
Yani yazın bir şekilde buraya mama döküyorlar.
Hı.
Hani geçiliyor. Ama kışın hiç bakım yok.
Hadi. Evet. Hadi.
Kışın mesela biz şu çok